Canım çok sıkılıyor. Benim de bir şeyler yapmamız gerekiyor. Sanırım buldum ben. Ne düşünüyorsun? Hadi dans videosu çekelim. Eğer hoşumuza giderse yayınlarız. Güzel bir fikirmiş, hadi yapalım. Şunlarla bir dalga geçeyim de morallerini bozayım. Birisi videomuza kötü bir yorum yollamış. Gördüm. Sence ne yapmamız gerekiyor? Bence engellemeliyiz. Tek amacı bizim sinirlerimizi bozmaya çalışmak. Haha, nasıl da bozdum sinirlerini. Ben bundan sonra onlara neler yaparım. Aman Allah'ım, engellenmişim. Şimdi nasıl sinirlerini bozacağım insanların?